Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte C W Enerji hissesini değerlendireceğiz. C W Enerji'de bu şekilde bir kanal görüntümüz vardı ve kanalımızın üst direnç bölgesine gelmeyle birlikte buradan almış olduğu satışla bir düşüş trendi oluşturdu. Bu düşüş trendini daha önceki çizimlerimizde birlikte çizmiştik arkadaşlar. Bakın, yükselen trendin aşağı yönlü kırılmasıyla ne yapıyor? Bir düşen trend oluşturuyor ve bu düşen trendimiz üç yüz yirmi T L civarında yukarı yönlü aşılmasıyla birlikte C W Enerji pozitif tarafa geçti ve bir yükseliş trendi kendisine oluşturdu. Şimdi destek ve direnç bölgelerimize bakalım. C W Enerji'nin şu an itibariyle görüntüsü yukarı yönlüdür. Bu yukarı yönlü görüntünün devam edebilmesi için burada bir yükselen trend çizeceğiz. Çizmiş olduğumuz bu yükselen trendimiz aşağı yönlü kırılmadıkça C W Enerji'nin yönünün yukarı yönlü okunması gerektiğini söyleyeceğiz. Yükseliş trendi nasıl oluşur arkadaşlar? Düşen trend yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte bir yükseliş trendi oluşur ve bu yükseliş trendine göre yarın itibariyle C W Enerji'nin destek noktası üç yüz otuz üç T L civarından geçiyor. üç yüz otuz üç T L'nin altında günlük bir kapanış yapmadıkça C W Enerji'nin hedefleri daha yüksek seviyeler olacaktır. İlk hedefimiz kanalımızın ortalama fiyatının geçtiği kanal orta bandıdır. O da üç yüz altmış beş T L civarından geçmektedir. Yani C W Enerji aşağıda üç yüz otuz üç T L, yukarıda ise üç yüz altmış beş T L arasında hareket edecektir. üç yüz altmış beş T L'nin üzerinde günlük kapanışlar yapmaya başlamasıyla birlikte hedefimiz kanalımızın üst bandı haline gelecektir arkadaşlar. Daha önceki yükseleni kaldırıyorum. üç yüz altmış beş T L'nin üzerinde kapanışlar yaparsak buradaki kanal üst bandımız olan dört yüz elli T L civarlarının tekrardan test edilmesini beklerim. Daha önceki zirve seviyelerimiz üç yüz seksen T L civarları yine direnç olarak karşımıza gelse de kanalın orta bandının aşılmasıyla biz artık kanal üst bandını kendimize hedef göstermeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi yardımcı indikatörlerden bakalım. Trend analizleri bize bunu söylüyor. Teknik analizler, coin bulucu tarafından yapılan çizimlerin destek ve direnç bölgeleri bu şekilde. Yardımcı indikatörler ne söylüyor ona bakalım. Bakın E M A Ribbon indikatörümüz diyor ki en üstteki diyor destek noktasının dahi üstündeyiz. Bizim düşüş gelmesi halindeki desteğimiz üç yüz on sekiz T L'den geçiyor. üç yüz on sekiz T L'lere kadar düşüş hala yükseliş trendinde olacağımızı gösterir diyor arkadaşlar. Ichimoku bulutlarımıza bakalım. Bakın Ichimoku bulutunun en yakın destek noktası üç yüz on beş T L civarından geçiyor. Düşüşlerde üç yüz on beş T L'nin destek olarak çalışacağını söylüyor. R S I bantlarımıza baktığımızda ise ortalama fiyatın geçtiği gri alanın üzerindeyiz ve direnç noktamız üç yüz doksan beş T L civarındadır. Yani C W Enerji'nin üç yüz doksan beş T L'lere kadar gitmesi bu yükseliş trendiyle birlikte Beklenir diyor arkadaşlar. Ancak bu bölgeler bakın aşağı doğru eğimli olduğundan dolayı her geçen gün fiyatın da aşağı doğru geldiğini bilmeniz lazım. Lütfen bu çizimleri sizlerle birlikte çizen coin bulucu gibi sizler de çizin ve buradaki hareketliliği lütfen yakından takip edin. Yükselen bir trendten bahsediyoruz. O yüzden bu bölgeleri yakından takip etmeniz gerekiyor. Aksi halde siz yatayda bir destek olarak bunu düşünürsünüz. Dersiniz ki hala üç yüz otuz üç T L'nin altına gelmedik diye düşünebilirsiniz. Lütfen bu düşüncelerden ziyade çizimlerinizi yapın. Destek ve dirençlerinizi ona göre belirleyin. Arkadaşlar yayınlara olan ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Coin Bulucu'yu desteklediğiniz için sağ olun, var olun arkadaşlar. Yorumlar kısmına hangi hisse senetlerinin incelenmesini istiyorsanız bunları belirtirseniz en fazla talep edilen hisse senedinin yorumlamasını birlikte tekrardan yaparız. Hepinize teşekkür ederim. Bol kazançlar dilerim.